İyi günler. Ben Recep Uğur.
Ben Gülü.
Bugün on dört Mayıs iki bin yirmi üç. Bildiğiniz gibi seçim günü bugün. Biz engelliler olarak görevimizi yaptık. Ama yetkililer yapmamış yine. Neden öyle diyorum? Çünkü biz engelli olarak beyan vermemize rağmen, engelli olduğumuza rağmen sandığımız e, birinci kattaydı. Merdivenden çıktık zoruna. E, e, sandalyeye oturup bizleri taşıdılar. Bunun görüntülerini sizlere paylaşacağım. Bizi takip etmeye devam edin. Bunun sorumlularını inşallah en, en kısa zamanda bulunur ve çözülür ve bir daha olmaz. Her, her seçimde muhakkak böyle sorunlar oluyor. Artık olmasın. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ki bu sorunları yaşıyoruz? Artık yeter diyoruz engelliler olarak.
Biz yılda iki kere yokuz yani. Biz, biz sürekli varız. Bir bizi bir üç Aralık'ta biz yılda iki kere yokuz ki biz sürekli bu dünyada varız. Allah ömür verdiği sürece. Ama bize sürekli zorluklar sunuyorlar. Biz bildirdiğimize rağmen biz engelli olarak sandalyelerde çıktık ve ben gözyaşlarımla çıktım. Belki gör, görürsünüz zaten, izlediğiniz zaman görürsünüz. Bu benim çok zoruma gitti. Hani bildirip de sandalyenin üstüne çıkmak o kadar zor ki. Ha, o merdiven genişti mesela. Kocaman bir merdiven var. Onun köşesinden bir tane rampa çıkabilirdi. Onu geçiyorum. Asansörü var ama daha hiç çalışılmamış, çalıştırılmamış asansör. Böyle bir mümkün var mı ya? Okuldayız. Engelliye rağmen hiçbir şey yok. Hizmet yok. Ra- rampa yap yok. Enge şey asansör var. Asansör çalışmıyor ve bizi birinci kata sunuyorlar, merdiven sunuyorlar bir de. Biz bu durumda yani insanların bizi taşıması mecbur mu yani? Biz taşımak, bizi, bizi taşımalarını istemiyoruz. Biz kendimiz gitmek istiyoruz. Ben yani ben şahsen ben çok şey yaptım, acı çektim o sandalyenin üzerine, üzerinde giderken. Duygulandım. Biz bunları hak etmiyoruz ama.
Evet, görün engelli vatandaşlarımızın nasıl zor durumda kaldığı oy kullanmak için.
Demek kendi özel işleri olsa hiç halledilir. Ay ay canım benim, hadi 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 hadi. Bahçe Başkan yine yaptı.
Heh. Al sana.
Yalnız bu bizim adımıza hoş olmaz.
Sizle ilgili hiçbir şey yok. Hocam siz elinizden geleni yaptınız. Sizle ilgili hiçbir sorun yok.
Olsun.
Bir şey yok ki burada.
Ben sizi almıyorum zaten. Bin bir hemen sol. Kadıncağız ağlıyor ya. Evet abla oyunu kullandı. Şimdi aynı şekilde aşağı iniyoruz. Evet şimdi eşi oy kullanacak. Yine aynı rezillikle. Şu an bu okuldaki en kıymetli oy sizin oyunuz.
Yine Baki Bey olmasaydı yine gitmeyecektim.
Allah razı olsun.
İnsanların yaptığı saçmalığa bak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi videoda izledikleriniz gibi e, engelliler e, iki bin yirmi üçte de bu şekilde oy kullandılar. E, yani biz bunu anlayamadık. E, şimdi Yüksek Seçim Kurulu'na beyanname verdiğimiz verdik. Buna rağmen niçin bu şekilde oy kullandığımızı anlayamıyoruz yani engelli olarak. Yani yetkilileri bu saatten sonra göreve çağırıyoruz. Sorumlularının kimden sorumlu olduğunu tespit edilip artık cezalandırılmasını istiyoruz. Hangi yıldayız? Hangi yüzyıldayız artık? Bu hatalar bir değil, iki değil, üç değil. Ee, yani kaç defa olacak? Engelli görevini yapıyor. Gidiyor Yüksek Kurul Seçim Kurulu'na beyannamesini verebiliyor. Ben engelliyim diyor. Ve ayrıyeten e, sen de bu şekilde kullanmak istediğini söylüyor. Ama oradaki, oradaki yetkililer e, seçim sandığını birinci kata taşıyor. Ve biz gittiğimiz zaman yetkililere, e, sandık başkanına e, bu şekilde oy kullanamayız dedik. E, defalarca. Fakat e, olmuyor. Bir polis eşliğinde olabilir mi, olmaz mıydı? Size soruyorum, bir polis eşliğinde oy kullanılamaz mıydı? Sandık aşağıya gelmez. Bakın bu bir olur, iki olur, üç olur. Yani hangi yüzyılda, yani bütün seçimlerde artık böyle mi olacak? Size soruyorum. Yani artık yani bir şekilde sorumlular cezasını almak zorunda. Yani bilecek ki suçlular bile ceza almıyor. Sizin oy kullanmanız mı önemli diyorsunuz belki şu anda içinizde. E, bunu cezalandırma, şunu cezalandırma. E, yani Türkiye Dingo'nun ahı mı? E, hem teknolojiyi kullanacağız, hem faydalanamayacağız. Bu nasıl bir iş? İyi ki oyumuzu yine kullandık. E, seçimimizi yaptık.
Vazgeçmiyoruz. Bunun sorumluları kimler? Araştırılmasını istiyoruz. Ben dilekçe, biz dilekçemizi verdik. Sunduk. Hatta dört Mayıs'ta okula gittim. Şurada olabilir diye tekrar yüksek kurulu seçimine gittim. Bana dediler ki dilekçe verdik onlara. Yani, yani burada şimdi sorumlular kimlerdi? Orada rampanın olmaması. Alt tarafı bir tane rampa koyacağım. Ee, spor merkezi, spor yerine. Yan taraftaki yere. Evet, yan tarafta yer vardı. O bu, oraya bir ufak bir rampa gibi bir şey, taktıran bir şey yapamaz mı diye. Sonra bu sustu, şu sustu. Hangi yüzyıldayız artık? Bakın resimlerde gördüğü gibi beyanname mi yazıyor, engelli yazıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Engelli yazıyor orada. Yani nasıl oluyor yani? Artık anlamış değilim yani. Hem bir de bu olay engelliler haftasında yaşanıyor. Ha. Yani bakın. Engelliler haftasında seçim kullanıyoruz. Engelliler sorun yaşıyor. Vay. Vay vay. Ne kadar güzel dünya. Ve şimdi bunu yine hükümete bahane bulurlar. Hükümet diyor ki zaten hükümet söylüyor. Beyan engelliler beyannamesini versinler diyor. E biz verdik. Bakın biz verdik. Eşim de verdi. Evet. Bu beyannameye rağmen bu oradaki videodaki izlediğiniz gibi nasıl yukarı çıkabiliyoruz biz ya? Nasıl yukarı çıkabiliyoruz? Anlamış değiliz. Anlamıyoruz da. Ondan sonra e, engelliler çok konuşuyor. Oluyor. Bunun sorumluları Yüksek Seçim Kurulu'dur. Oyu denetleyecektir.
Sonra müdürdü benim gözümde. Ben Yüksek Seçim Kurulu, ben dilekçemi verdim. Tamam, yeterlidir. Öyle bir dünya yok. Görüyorsunuz, öyle bir dünya var mı? Yok. Bu yüzden Yüksek Seçim Kurulu da susturdu. Okulun ve okulun müdürü de susturdu. İyi ki bize yardım ettiler. Ve oyumuzu kullandık. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Biz sizinle varız.